Peyzajda bitkisel tasarıma geçmeden önce bitkilerin sınıflandırılması ile başlayabiliriz. En çok kullandığımız sınıflandırmalardan biri yaşam formlarına göre olandır. Burada karşımıza ağaçlar, çalılar, sarmaşıklar ve yer örtücüler çıkacaktır. Gövdeleri açısından ise otsu ve odunsu bitkiler vardır. Programımızın ana konularından olan tasarımı yaratma süreci olarak görebiliriz. Peyzaj tasarımı gerçekleştirebilmek için tasarım alanı ve çevresindeki tüm doğal ve kültürel özellikleri, bunların birbirleriyle olan ilişkilerini belirlememiz gerekir. Bu süreci etkileyen faktörleri ise şöyle sıralayabiliriz. Müşteri talepleri, yasal gereklilikler, tasarım alanının özellikleri, peyzaj tasarım elemanları ve ilkeleri, peyzaj mimarının bilgi ve tecrübeleri, peyzaj plan kararları. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, peyzaj tasarımı, bitkisel tasarım, tasarım elemanları, tasarım ilkeleri, ekolojik tasarımdır. Bu programı izledikten sonra peyzaj tasarım ve bitkisel tasarım nedir, temel tasarım elemanları ve ilkeleri nelerdir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Peyzaj tasarımı sürecinde göz önüne alınan ekolojik, fonksiyonel, ekonomik ve estetik ilkeler son derece önemli ve birbirleriyle son derece ilgilidir. Örneğin estetik, hoşa giden peyzajların yaratılmasında kullanılırlar. Güneş, rüzgar, gürültü, trafik gibi unsurların kontrol altına alınması ve değerlendirilmesini sağlamaları açısından da fonksiyoneldirler. Yapısal olarak baktığımızda ise dinamik bir yapıdadırlar. Peyzaj tasarımının diğer tasarım uygulamalarından en önemli farkı da budur. Bitkiler de büyürler, gelişirler ve ölürler. Renkleri, gövde ve kök yapıları, ölçüleri zaman içinde farklılaşır. Bu değişimler peyzaja önemli nitelikler kazandırır. Ancak uygulanan tasarımlarında zaman içinde değişiklikler göstermesine neden olur. Dolayısıyla bitkisel tasarımlar yaparken bitkisel materyalin iyi tanınması, göstereceği değişimlerin iyi analiz edilmesi gerekir. Peyzajda bitkisel tasarımdan yararlanarak bazı faydaları sağlayabiliriz. Bunları şöyle maddeleyebiliriz. Mekan oluşturma ve yönlendirme, perdeleme, iklimsel ve çevresel fayda sağlama, besin sağlama, estetik değer katma. Programımızda değerlendireceğimiz diğer bir konu da peyzaj tasarım ilkeleri ve elemanları olacak.
Tasarım elemanlarını görsel niteliklerle ilgili olarak görebiliriz. Bu nitelikler insanlar üzerinde farklı duygu ve düşüncelerin oluşmasına neden olurlar. Başlıca tasarım elemanları ise odak noktası, form, doku ve renk olarak sayılabilir. Tasarım ilkelerinden ilki ise oran ve ölçektir. Tasarımdaki en önemli mutlak ölçü insan ölçeğidir. İnsan ölçeği boşluklar veya açık mekanlardaki psikolojik konforun sağlanmasında önemlidir. Daha küçük ölçekli açık alanlar insanların kendilerini daha güvende hissettiği mekanlardır. Benzer şekilde kuşatılmış, çevrelenmiş ve bir örtü altında oluşturulmuş mekanlarda daha fazla güvenlik hissi uyandırmaktadır. Örneğin ağaç taçlarının oluşturduğu örtü altında insanlar kendilerini daha rahat hissederler. Bu nedenle kullanılan bitkisel materyalin peyzajdaki oranı ve ölçeği önemlidir. Ayrıca bitkisel materyalin ölçeği ve tasarım alanı içindeki oranı zaman içinde değişiklik göstereceğinden mutlaka göz önüne alınmalıdır. Tasarımda bitkisel materyal, yapısal unsurlar ve boşluklar belirli bir oran içinde olduğunda daha dengeli, uyumlu ve konforlu bir tasarım gerçekleştirilmiş olur. Diğer bir tasarım ilkesi ise dengedir. Denge, peyzajda mekansal organizasyon sağlamanın önemli unsurlarından biridir. Dengeyi form, renk, doku ve ölçü elemanları ile sağlayabiliriz. Tekrar ve ritim de tasarım ilkelerindendir. Tekrar, peyzajda benzer renklerin, formların, dokuların, türlerin veya objelerin kullanılmasıdır. Bu tekrarlar mekanda ritim elde edilmesine de yardımcı olur. Tasarım ilkelerinden biri de uyum ve zıtlıktır. Benzer özellikteki objelerin bir arada kullanılmasıyla elde edilen estetik özellik uyum olarak isimlendirilir. Birbirine benzemeyen ya da birbirinin tersi özellikteki objelerin kullanılmasıyla elde edilen estetik özelliğe ise zıtlık deriz. Zıtlığın monotonluğu kırdığını, dikkat çekici olduğunu da eklemeliyiz. Çeşitliliği de tasarım ilkelerinden biri olarak sayabiliriz. Çeşitlilik, monotonluğun kırılmasına yardımcı olan bir tasarım ilkesidir. Peyzaja heyecan ve hareket kazandırır. Sürprizli mekanlar oluşturulmasında önemlidir. Ancak çeşitlilikte aşırıya kaçmak insan gözünü yorar. Son ilkemiz ise vurgudur. Vurgu, daha fazla ön plana çıkartılmak istenen peyzaj elemanlarının çeşitli yöntemlerle belirgin hale getirilmesidir. Odak noktaları oluşturarak istenilen bir objeye vurgu yapabiliriz. Bu sayede peyzajın arzu edilen noktalarında baskınlık elde etmiş oluruz. Bir peyzajda baskın bir unsurun bulunmayışı, peyzajın ilgi çekici bulunmamasına, sıradan algılanmasına ve kullanıcılar tarafından tercih edilmemesine neden olabilir.
Ayrıca diğer tüm ilkeler gibi vurguda da aşırıya kaçmamak gerekir. Sıradaki konumuz bitkilerde sürdürülebilir tasarımlar olacak. Burada üzerinde duracağımız noktalar bitkisel tasarımlar sayesinde güneşten ve rüzgardan ne şekilde faydalanılabileceği, bitkilerin su kaynaklarının korunmasındaki rolü, peyzajdaki mevcut bitkilerden faydalanma yollarıdır. İlk değineceğimiz konu ise güneş olacak. Peyzaj tasarımında güneşli ve gölgeli alanların oluşturulması oldukça önemli bir konudur. Güneş ve gölgenin durumu da iklimsel ve mevsimsel koşullara bağlıdır. Güneşten korunmak için en sık başvurulan yöntemlerden biri bitkisel tasarımlardır. Özellikle büyük gölge ağaçları bizim için oldukça önemlidir. Dolayısıyla tasarımdan önce peyzajda hakim olan iklimsel koşullar ile güneşli alanların tespit edilmesi gerekir. Yazın objelerin gölgesinin doğu veya kuzeydoğu ya da kısmen kuzey tarafa düşmesinden dolayı gölge oluşturmak amacıyla kullanacağımız bitkileri alanların güneybatısına dikmemiz gerekir. Diğer bir unsur ise rüzgardır. Rüzgar, peyzaj tasarımında farklı şekillerde ele alınan bir unsurdur. Özellikle kışın esen sert ve soğuk rüzgarlar ile kar fırtınalarına karşı koruma sağlanabilir. Bitkisel rüzgar perdeleri rüzgardan ve kar fırtınalarından da koruma sağlar. Ayrıca yaban yaşamının oluşumunu destekler, toprak erozyonuna karşı koruma sağlar, enerji tüketimini azaltır ve estetik değer katar. İyi bir bitkisel rüzgar perdesi sayesinde konutlarda ısıtma maliyetlerinde yüzde kırka kadar tasarruf edilebilir. Bu faydalardan daha iyi yararlanabilmek için rüzgarların yönünü de iyi belirlememiz gerekir. Rüzgar perdesi oluştururken dikkat edeceğimiz konuları ise şöyle maddeleyebiliriz. Rüzgar yönü ve perdenin yönelimi, bitkilendirme sıklığı, mesafesi ve yüksekliği, bitki seçimi. Yağışlar da programımızda değerlendireceğimiz konulardan biridir. Su kaynaklarını etkili ve sürdürülebilir şekilde kullanmamız hem de suyu kontrol altına almamız gerekir. Bu nedenle peyzaj tasarımında yerel iklim şartlarına ve yağış düzenine uygun bitkileri seçmemiz gerekir. Ayrıca peyzaj tasarımda sert zemin yerine geçirgen zeminleri kullanırsak eğer yağışla gelen suyun toprak tarafından emilmesine yardımcı olacaktır. Son olarak mevcut bitkilerin varlığını ele alabiliriz. Tasarım sürecinde yetişkin bitkilerin formu, ölçüsü ve özellikleri göz önüne alınarak projelendirme gerçekleştirilir. Ancak bütçe kısıtları yüzünden çoğunlukla yetişkin bitkiler kullanılmaz. Bu noktada çalışma alanındaki mevcut bitkiler çok kıymetli kaynaklardır. Özellikle yetişmiş ve peyzaja adapte olmuş bitkilerin tasarım sürecinde değerlendirilmesi, tasarımın birer parçası haline getirilmesi önemlidir.
Uygulama sırasında da mümkün olduğunca mevcut bitki varlığının korunmasına gayret edilmelidir. Mevcut bitki çevrelerinde yapılacak kazı ve dolgulara dikkat edilmelidir.
Tasarım bir yaratma sürecidir. Birçok alanda peyzaj tasarım kapsamında değerlendirilir. Peyzaj tasarım sürecinde göz önüne almamız gereken ekolojik, fonksiyonel, ekonomik ve estetik ilkeler de son derece önemlidir. Peyzaj tasarımını gerçekleştirebilmek için tasarım alanı ve çevresindeki tüm doğal ve kültürel özellikleri, bunların birbirleriyle olan ilişkilerini belirlememiz gerekir. Bitkisel tasarımlar yaparken bitkisel materyalin iyi tanınması, göstereceği değişimlerin iyi analiz edilmesi gerekir. Bitkilerin peyzaj tasarımlarında kullanılması bazı faydaları da getirecektir. Bunlar şöyledir: Mekan oluşturma ve yönlendirme, perdeleme, iklimsel ve çevresel fayda sağlama, besin sağlama, estetik değer katma. Bu tasarımlara yönelik belirlenen bazı ilkeler de vardır. Bu ilkeler ve tasarım elemanları, oran ve ölçek, denge, ritim ve tekrar, uyum ve zıtlık, çeşitlilik, vurgu, odak noktası, form, doku ve renktir. Bu programda peyzaj tasarım ve bitkisel tasarım nedir? Temel tasarım elemanları ve ilkeleri nelerdir sorularına yanıt aradık. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Peyzaj, Çevre ve Tarım ders kitabının yedinci ünitesinde yer almaktadır.